Hayırlı olsun, bisikleti değiştirmişsin.
Babamın bisikleti. Buna da bir şey olursa annemin bisikletini alırım. Bizim ailede herkesin bir bisikleti var.
Zannedersen bir de özel otomobiliniz vardı, ne oldu?
Babam şoförü araba ile birlikte izne yolladı. Daimi izne.
Günde iki defa Ereğli'ye vapur gider. İsterseniz vapurla gidelim.
Olur.
Hadi. Dur.
Denizi çok mu seviyorsun?
Elbette. Veli nimetimizdir. O ekmek verir bize.
Başka iş yapmayı düşünmedin mi?
Ben düşünsem ne olacak? Kaderimiz bizi tuzlu dünyaya atmış. Hem de mahkum edercesine. Balıkçı milleti ne umsun ne de bulsun demiş. Yani senin anlayacağın ne açız ne de tok.
Peki sen bana bir şey sormuyorsun?
Ne sorabilirim ki?
Ee, ne bileyim ben? Aklına ne gelirse sor.
O kadar uzun şeye aklım ermez. Ben burada doğdum. Babam gibi yaşlanacağım. Ve sonra da Tahtalıköy'e.
<laughs> Arada evlenmeyi, çoluk çocuk sahibi olmayı düşünmüyor musun?
Bizim burada o işler olağan şeylerdir. Uyumak, uyanmak, yemek içmek gibi.
<laughs> Peki olağanüstü şeyler nedir sizin için?
Bol balık tutmak, be! Balıkhanede onu iyi parayla elden çıkarmak, bir gırgır sahibi olmak, kocaman!
Daha daha önemli bir şey.
Ee,
İnsanı hayata bağlayan en kutsal şey. İnsanı insan yapan duygu. Doğanın insanoğluna bağışladığı en büyük lütuf. Söyle bakalım ne?
en büyük lütuf. Buldum. Bir gırgır sahibi daha olmak. Ama kocaman. Bu gemi gibi. Ne yaparsın, bizim dünyamız çok ufak. Kızma be bacım.